Yuvarlak Gözlem Kulesi. Danimarka'nın Kopenhag kentinde bulunan 17. yüzyılın başında inşa edilen bu kule Avrupa'nın en eski astronomik gözlem evlerinden biridir. Gözlem Kulesi'nin yapımı 7 yıl sürmüştür. 209 metre yükseklikte buradan şehri panoramik olarak görebilirsiniz. Hemen yanında bir kilise var. İçi bu şekildeydi. Ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca kulenin iç tasarımı çok dikkat çekiciydi. Merdiven yoktu. Sürekli dönerek ilerliyor ve kolayca gözlem kulesine ulaşabiliyorsunuz. Zaman zaman duraklayıp fotoğraflar çekebilirsiniz. Benim de işte burada bir fotoğrafım var. Bu eski bir tuvalet. O zamanlar kullanılıyormuş. Benim de dikkatimi çekmişti. Siz de çıkarken bakabilirsiniz. Son olarak giriş ücreti bilgilerini paylaşıp videomu sonlandıracağım. Yetişkin için 60 Danimarka kronu yani yaklaşık 8 euro. Öğrenci için ise 30 Danimarka kronu yani 4 euro. Bence hem fotoğraf çekilmelik hem de şehri panoramik olarak görebilmek için ziyaret edebilirsiniz. Ben çok güzel fotoğraflar çektiğim için iyi ki listeme eklemişim dedim.